Hepiniz hoş geldiniz. İletişime, insana ve hayata dair isimli mottoyla yola çıktık. Yaklaşık üç yıllık bu serüvenimizde öncelikle Facebook kanallarımızı devreye aldık. Sonrasında web sitelerimizi devreye aldık. En sonunda YouTube kanalımızı devreye aldık. İnşallah bu üç platformda üç farklı şekilde ilerlemeye devam edeceğiz. İlk önce şunu konuşacağız. İnsan kendini geliştirmeli mi? Yani insan kendini geliştirmek zorunda olan bir canlı mı? Ee, insan doğuşundan gelen, doğuştan gelen özelliklerini değiştirmeye mecbur mu? Veya insanın sert olması, asabi olması, aşırı sinirli olması veya tam tersine çok yumuşak olması, mülayim olması, çok eziliyor olması onun kaderi mi? İnsan doğuşundan gelen özellikleri e, kadere mal edebilir mi? İnsan elbette değişir, değişmesi de gerekir. Çünkü insan kendi haline bırakıldığında tabiatı gereği, ki insan tabiatı boşluk kabul etmez, İnsan tabiatı olumlu şeylerle doldurulmazsa, hayır işleriyle doğru şekilde doldurulmazsa, doğru şekilde kanalize edilmezse burayı şer ele geçirir. Bundan dolayı da insanoğlu değişir, değişmesi gerekir. Bu sıfırdan yüz olarak düşünmemek gerekir. Yani insanda E, olumlu yönler olduğu kadar olumsuz yönler, olumsuz yönler olduğu kadar olumlu yönler de var. Belki e, saç rengimiz değişmeyebilir. Belki e, örfi anlayışlarımız değişmeyebilir. Belki bazı algılarımız değişmeyebilir. Ama sinirli bir insan kendini değiştirebilir. Veya tam tersi e, sinirlenmesi gereken ya da elini masaya vurması gereken bir durumda tepkisiz kalan bir insan, yani susması gerektiği yerde konuşan veya konuşması gerektiği yerde susan insan bir takım çabalarla, bir takım mücadelelerle bunları düzeltebilir, düzeltmesi de gerekir. Günümüzde iş hayatının şartlarının ağır olması, hayat şartlarının çok ağır olması, hayat pahalılığı, insani ilişkilerdeki zayıflık, insanların artık birbirlerini gerçekten sevmiyor oluşu, seviyor gibi davranıyor oluşu gibi pek çok neden, istikbal kaygılarımız, gelecek kaygılarımız, oğlumuz, kızımız, çoluğumuzun, çocuğumuzun işiyle ilgili, mesleğiyle ilgili kaygılarımız, kendi mesleğimizle, işimizle ilgili kaygılarımız bizi ister istemez bir ilerleyişe itiyor. Hayat bize bir hedef sunuyor. İş hayatı bize bir hedef sunuyor. E, televizyonlar bize bir hedef sunuyor. Mesela televizyonlar bize diyor ki işte Ahmet diye bir adam var, ofis hayatını bıraktı, fotoğraf çekerek milyonlar kazanıyor diyor. E, çoğumuz buna imreniyoruz. Düşünsenize, hay, hepimizin ofis hayatını bırakıp fotoğraf çektiğini düşün. Ofis işlerini kim yapacak? Veya bu fotoğrafları kim seyredecek? Yani e, sosyal medya, normal medya e, Popüler kültür, televizyon dizileri bize sürekli çok para kazanan, emeksizce bir yere gelmiş insanları gösteriyor. İşte bu diyor çok fotoğraf çekiyor, deli gibi para kazanıyor diyor. Mesela işte bu diyor bir kitap yazdı diyor, deli gibi para kazanıyor diyor. İşte veya biri mesleğinin zirvesinde olmuş birini bize gösteriyor. İşte diyor ki Bill Gates saniyede şu kadar milyon dolar para kazanıyor. Yani sıfırdan itibaren sürecin ilerleyişini bize kimse anlatmıyor. Süreci kimse anlatmıyor. İnsanların süreçlerde ödediği bedelleri bize kimse anlatmıyor. Herkes bize sonucu gösteriyor. Bakın diyor Bill Gates oturduğu yerden milyonlar kazanıyor diyor. E Bill Gates bu işe nasıl başladı? Aynı şekilde her meslekte bununla ilgili örnekler verilebilir. Bize popüler kültür mesleğinin zirvesindeki insanları gösteriyor. Diyor ki bu insan çok az çalışıyor, milyonlar kazanıyor. Peki bu insanın buraya nasıl geldiği, bu insanın çıraklık süreci, bu insan birdenbire mi zengin oldu? Yani ya da şöyle düşünün, Milli Piyango bileti alıp milyonlar kazanan fakat bir elli yıl sonra Türkiye'nin önde gelen zengin olan bir insan var mı? Yok. Neden? Çünkü emek olmazsa, çıraklık olmazsa, kalfalık olmazsa, insanların ödediği bedeller olmazsa insanlar bir yerden bir yere gelemiyor. Gelse de hak etmeden geliyor. Piyango örneğinde olduğu gibi orada kalamıyor. Yani oraya gidiş yolu çok önemli. Dolayısıyla popüler kültürün bize kişisel gelişim diye sunduğu şey aslında kişisel bir yozlaşma. Şöyle ki, şöyle anlatalım olayı size. Popüler kültür bize veya modern kişisel gelişim bize bir hedef çiziyor. Diyor ki, e, başarmalısın, birinci olmalısın, daha çok kazanmalısın, amaçların için durmadan çalışmalısın. İşte düşün, düşün ve gerçekleştir. İşte içindeki o müthiş gücü ortaya çıkar. Şimdi şöyle bir şey var. Hiçbir hayat böyle gitmiyor. Hiçbir hayat böyle de gitmiyor. Hiçbir hayat böyle de gitmiyor. İnsan hayatı böyle. İnişler, çıkışlar, inişler, çıkışlar bizler için. Peki kitabımız Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili nasıl bir örnek var? Mesela popüler kültür penceresinden baktığınızda Hazreti Yusuf için şunu söylemeniz gerekir. Ya işte görüyor musun? Adam Mısır'ın sultanı kardeşim. Herkes onun emrinde. İnsanlar onun dediklerini yapmak için koşuşturuyor. Bir emriyle şunlar yayınlanıyor. Ne olacak ya? Hayat ona güzel. E, ne olacak, adam sultan. İyi de kardeşim, kardeşleri tarafından ihanete uğratıldığını anlatıyor mu kimse? Yani popüler kültür, modern kişisel gelişim bize bunu söylemiyor. Kardeşleri tarafından ihanete uğradığını söylemiyor. Kuyuya atıldığını söylemiyor. Zindanlarda haksız yere yattığını söylemiyor. İftiraya uğradığını söylemiyor. Ama ne diyor? Yusuf diye biri var diyor. Müthiş para kazanıyor. Mısır'ın diyor hazinelerinin başına geçmiş diyor. İşte biz kişisel gelişim dediğimiz mevzulara da Müslümanca ve mümince bakmak zorundayız. Çünkü mümin kendini geliştirmek zorunda. Müminin de hedefleri var. Mümin de bir yerlere, yerlere ulaşmak zorunda. İki gün eşit olan zarardadır. Değil mi? Biz Müslümanlar böyle öğrendik. Fakat bu gelişim Müslümanca olmalı. Yani Emek sarf ederek, bedel ödeyerek, sürece katkılar sunarak ama her ne olursa olsun Müslümanca. Yani sıfırdan zirve yok. Böyle bir şey yok. Öyle olsaydı Peygamberimiz Aleyhisselam'a peygamberlik kırk yaşında gelmezdi. Allahu Teala onu bir, bir anda donatırdı. on beş yaşında da olsa peygamber olarak hayatımıza girerdi. Ama kırk yaşına geliyor değil mi? kırk yaşı bekleniyor. Kemalat yaşı. Çocukla da düşünün. Çocuk doğuyor. İşte konuşmayı öğrenmesi, yürümeyi öğrenmesi, bunların hepsi bir süreç. Bir süreç. Dolayısıyla biz burada kapitalistçe değil, vahşice değil, hayvanca değil, acımasızca değil, gaddarca değil. Hani son günlerde bir şey var ya, merhametsizliğin adını profesyonellik koydular. Profesyonelce de değil. Bazen amatörce ama insanca ama Müslümanca bu işin nasıl olduğunu, nasıl yapıldığını birbirimize öğreteceğiz. Biz de sizden öğreneceğiz. Bu işte sadece biz burada öğretici olarak değil, sizin de tecrübelerinizden istifade edeceğiz. Ve burada öğrettiğimiz her şeyin, daha doğrusu burada öğrettiğimiz hiçbir şeyin maddi olarak bir karşılığı yok. Sizden hiçbir para, pul beklemiyoruz. Biz şunu istiyoruz. Müslüman gençleri, Müslüman esnafları, Müslüman tacirleri bir yerden bir yere, yani sıfırdan zirveye birdenbire çıkmasın. Bir şeyler öğrensin, bedel öğrensin. Mesela bizim kültürümüzde vardır bilirsiniz, Kırşehir vilayetinde ahilik vardır. Ahilik bugün bize unutturuldu. Ahilik nedir? Ahilik dürüst tüccarlıktır. Ve ahiler gerçekten o gün hem dini hayatlarını yoluna koymuş insanlar, hem de ticari hayatlarını yoluna koymuş insanlar. Bakın biz dürüst tacir peygamberlerle haşrolunur diyen bir inanca mensubuyuz. Ama biz bugün maalesef bu müjdeyi, bu müjdeye talip olmak yerine bizi aldatan bizden değildir tehdidini üstümüze çekiyoruz. Düşünsenize, insanlar insanları aldatıyor. Müslümanlar Müslümanları aldatıyor. Bunun için biz yola çıktık, Bismillah diyerek çıktık ve bu işi Müslümanca yapmak için Allah'ın yardımını talep ettik. Sizlerden de destek talep ediyoruz. Allah'ın izniyle en azından bir sıfırdan büyük Müslüman gençlerini yetiştirelim. Müslüman gençleri dürüst tacir olsun, dürüst doktor olsun, dürüst avukat olsun. Hangi meslekte olursa olsun dürüst olsun. İşte biz bunu birlikte başaracağız inşallah. Allah'a emanet olun.